Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda simetrik regüle devrelerini inceleyeceğiz. Bir diğer ismiyle simetrik güç kaynaklarını. Regüle devreleri çıkışındaki voltaj ve akımı sabit tutan devrelere denir. Burada 78 serisi ve 79 serisi regüle entegrelerimizle artı 15 ve eksi 15 voltu regüle edeceğiz. Dikkat ederseniz iki farklı devrenin birleştirilmiş hali, şaseleri ortak. Böylece simetrik güç kaynağı oluşturulmuş oluyor. Simetrik güç kaynakları bazı elektronik devrelerde eksi voltaja ihtiyaç duyulur. Mesela amfi devrelerinde. O devrelerde simetrik güç kaynağı kullanılması gerekir. Biz bugün örnek bir simetrik güç kaynağı yapacağız. Artı 15 volt ve eksi 15 voltumuzu regüle edeceğiz. Devremizi uygulayalım. Alternatörümüzü alalım ilk olarak. Transformatörümüzü alalım. Transformatörü alırken arkadaşlar 2 primer 3 sekonder çıkışımız var. Ona göre alacağız. 2 primer 3 sekonder. Bu şekilde aratıyoruz. Üzerine tıkladığımız zaman trafomuzu sağ tarafta görebiliriz. Kutuplu ve kutupsuz kondansatörümüzü alalım. İlk olarak kutupsuz kondansatörümüzü alıyoruz. Kutupsuz kondansatörün kısaltılmışı bu şekilde. Ekledikten sonra altta ise kutuplu elektrolitik kondansatörümüz var. Onu da ekliyoruz devremize. Direnç alalım. LED alalım. LED'imizin rengi de yeşil olsun. Bakalım. Burada LED gri. Yeşil LED aldık. 79 15 alacağız. Eksi 15 voltumuz için. 78 15 alalım. 78 15'imizi de aldık. Devremizin kurulumunu yapabiliriz. Alternatörümüzü yönlü çevirelim buradan. Alternatörümüzde 220 volt vereceğiz.
Transformatörümüzü bağlayalım. Transformatörümüzün yönünü çevirmemiz lazım. Çünkü burası sekonder tarafı. Onu işaretliyorum ve burada X mirror var. Oraya tıklıyorum. Pardon. Bunu işaretledikten sonra sağa tıklıyorum. X mirror var. Yönünü değiştirdim. Alternatör bağlantımı gerçekleştiriyorum. Köprü diyodumu almamışım, unutmuşum. Onu ekleyelim. Köprü diyot bridge diye devremize getireceğiz. Bridge köprü demek. Şu isimleri sağa tıklıyorum. Sonra sola tıklayarak başka bir yere taşıyorum. Kalabalık etmesinler diye. Devremizin uygulanması bu şekilde. İlk olarak kutuplu kondansatörümü bağlıyorum. Yönünü artısı yukarıda olacak şekilde. Devremize bakalım. Yanlış yapmayalım. Aslında biz burada iki farklı devreyi yapıp birleştireceğiz. Şimdi ise kutupsuz kondansatörümüzü birleştirelim. Aşağıdakini biraz sola kaydırmamız gerekiyor. Evet. Buradan da eksi ucu alalım. Yukarıda 78 15'imiz, onu ekleyelim. Şimdi burası 3 numaralı bacak çıkış bacağı, 1 numaralı bacak giriş bacağı. Sağa tıklıyorum. X mirror diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş bacağı VI, VI devremize bağlayacağız. Bunu kurarken dikkat edin. VO buraya gelirse çalışmaz. Şimdi 79 15'i bağlayalım. 79 15. Sağa tıklıyorum. Bu sefer Y mirror diyorum.
7915'in yönünü değiştirdim. Şimdi arkadaşlar burada da yine aynı şekilde dikkat edeceğimiz şey giriş çıkış kısmı. VO yazıyor. VO çıkış demek. VI giriş demek. Bizim entegremizin girişini buraya bağlayacağız. Onun için sağa tıklıyorum. Bu sefer de X mirror diyorum. 2 numaralı bacaktan devremizin şöyle biraz bir aşağı getirelim. Devremizin girişine bağladık. Buradan 2 numaralı bacaklar şaseye gidecek. 7915'in 1 numaralı bacağı, 7815'in ise 2 numaralı bacağı gidecek. Burada iki tane direnç alalım. Yönünü burada ayarlayalım. Birisi burada, birisi de burada olsun. LED alalım şimdi. LED'imizin de yönünü değiştirelim. Burası çok dar oldu arkadaşlar. Şurada sağdaki, soldaki devreyi şu şekilde kare içine alıyorum. Biraz yukarı taşıyorum. Bunu da aynı şekilde biraz yukarı taşıyorum. Çünkü aşağıda LED bağlayacağız. Bu sefer sıkışmaz. Aşağıdaki LED'imizi de bağlayalım. Şimdi devremizde arkadaşlar trafomuzun orta bacağı toprak. Aynı şekilde buradaki hattımızda da bir toprak var. Toprak bağlantısını yapacağız. Onun için sol tarafta terminal mode kısmına geliyorum. Ground var. Onu işaretliyorum. Ve bağlantılarımı gerçekleştiriyorum. Buradaki toprağı da şu biraz açık yapalım. Şimdi iki devreyi birleştiren toprak bağlantımı yapıyorum. Toprak bağlantılarımı da yaptım. Sırada voltajları gözlemleyeceğimiz voltmetre bağlama kısmı var. İlk olarak artı 15 voltu gözlemleyeceğimiz bağlantıyı gerçekleştirelim.
DC voltmetreyi sol tarafta yine seçiyorum. Instrument kısmından DC voltmetreyi seçiyorum. Voltmetremin artı bacağı burada 7915'in 3 numaralı bacağına gelecek. Onun için seçtikten sonra burada Y mirror diyorum. Şu toprağı sileyim. Daha sonra yaparım. Şimdi arkadaşlar iki tane voltmetre bağladım. Ben bir tane daha voltmetre bağlamak istiyorum. Bu sefer artısı yukarıya gelecek. Tekrar Y mirror diyorum. Şimdi neden böyle bir bağlantı yaptım onu da söyleyeceğim. Arkadaşlar. Toprak bağlantımızı da buraya unutmadan yapalım. Bu voltmetreyi neden bağladığımızı devreye çalışırken anlatacağım. Genel olarak bağlantıları yaptık. Sıra devre elemanlarımızı isimlendirmeye geldi. Kutuplu kondansatörlerimin değeri 1000 mikrofarad. Değerlerin üzerine çift tıklıyorum ve 1000 mikrofarad yazıyorum. Bu yandaki kutupsuz kondansatörlerin değeri 220 nanofarad. Değerin üzerine çift tıklıyorum. Burada arkadaşlar bir kutupsuz kondansatör olması lazım. Onu unuttuk. Onu ekleyelim. Buraya. Şu kısmı biraz şöyle seçeyim. Arkadaşlar biraz bu sağa kaydırayım. Aynı şekilde buradakini de yollar kötü gözüküyor. Onları bir silelim. Sağ tıklayarak siliyorum yolları. Çift. Shift sağ tıklarsanız arkadaşlar hangi eleman olursa olsun onu siler.
Bu aşağıya da bir tane kondansatör bağlıyorum. Kutupsuz. Bu kondansatörlerimizin değeri 100 nanofarad. Üzerlerine çift tıklıyorum. 100 nanofarad. Değerimin üzerine çift tıklıyorum. Arkadaşlar burada çift tıklarken değerin üzerine tıklamayı unutmayın. Aksi halde devremizde burada yukarıdaki etiketi değiştirmiş olursunuz. Direncimizin değerini girelim. 1K. Aşağıdaki direncimizin değerini de girelim 1K. Şimdi alternatörümüzün değerini giriyorum. Üzerine çift tıklıyorum. Amplitude yazan kısma 220 volt yazıyorum. Pardon, frekansı yazmayı unuttum. Yine çift tıklıyorum. Frekans kısmına 50 Hz yazıyorum. Sıra geldi transformatörümüze. Transformatörümüzde primary inductance kısmı 40 Henry. Bazı devreleri yaparken arkadaşlar bu bilgiyi size vermezler. Yani transformatörle ilgili bu primary inductance kısmını buraya 40 yazıyorum. Üzerine çift tıklıyorum transformatörün ve primary inductance kısmı var 40 Henry. Devre yaparken muhtemelen siz bunu bilmeyeceksiniz ve devre çalışmayacak. Sonra problem arayacaksınız. Problemi bulamayacaksınız. Arkadaşlar burada simülasyon gerçekleştirirken primer ve sekonder sargı hesabı var. Bunu girmeniz gerekiyor. Bize burada devremizde hazır vermiş primary inductance 40 diye. Bunu siz bilmiyor iseniz benim yarım dalga doğrultmaç devre videom var. Orada formülle hesaplanması gerekiyor. Ona göre primer ve sekonder sargısını değerini, endüktans değerini burada trafonun içine girmeniz lazım. Aksi halde trafolarla ilgili simülasyon yapamazsınız. Yarım dalga doğrultmaç videomun videosunu buraya atacağım arkadaşlar. Oradan izlersiniz. Hem formül hesabını hem de simülasyonunu. Şimdi devremizi genel olarak kurduk. Devremizi çalıştırabiliriz. Devremizi çalıştırıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim yukarıdaki devremizde artı 15 voltumuz ve eksi aşağıdaki devremizde ise eksi 15 voltumuz var.
Buradaki çıkıştaki voltmetreyi şunun için bağladım. Simetrik güç kaynaklarında artı çıkış ve eksi çıkış ikisi toplanır ve toplam voltaj elde edilir. Burada yukarıda artı 15'imiz vardı. Altta ise eksi 15'imiz vardı. Yani iki devrenin çıkışındaki potansiyel fark ikisinin toplamı kadar oluyor. 15 ile 15 toplarsak 30 volt. Eğer burası mesela 8 volt olsa, burası da eksi 8 volt olsa yine aynı şekilde buranın potansiyel farkı 16 volt olacaktı. Bu şekilde de değerimizin toplam voltajını görmüş olduk. Devremizde değişiklik yapalım. Mesela 7915 değil de buraya 7908 bağlayalım. 7908 bağlıyorum. Seçelim ilk başta. Sağ tıklıyorum. Sağa çevirdikten sonra giriş çıkış kısmına bakıyorum. Ters. Tekrar sağa tıklıyorum. Bu sefer X mirror diyorum. Ve I kısmı devremizin girişine bağlanacak. Devremizi çalıştıralım. Devremiz çalışmaz çünkü şaseyi birleştirmedim. Şaseyi birleştireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıda 15 voltumuz var, artı 15. Burada ise eksi 15, eksi 8 voltajımız var. Simetrik güç kaynakları bu şekilde arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.